Mobbing son dönemlerde dile getirilen sorunların başında geliyor. İş yerlerinde ve benzeri topluluklar içinde belirli bir kişiyi hedef alıp çalışmalarını sistemli biçimde engelleyip huzursuz ederek yıldırma, dışlama ve gözden düşürme olarak bilinen mobbing, kişinin ruhsal ve fiziksel psikolojisini olumsuz yönde etkiliyor. Mobbingle Mücadele Derneği Konya İl Temsilcisi Adem Fidan, mobbingin ne olduğunu Kanal kırk iki mikrofonlarına anlattı.
Mobbing bir iş yerinde bir kişiye veya bir gruba karşı kasıtlı, sistematik işlem ve hareketler bütünüdür. Yani biz bir olaya mobbing diyebilmemiz için ilk şartımız bir iş yerinde olması lazım. Bu kamu, özel hiçbir şekilde fark etmez. O iş yerinde bir kişiye karşı astan üste veya üstten asta veya eşitler arası e, o kişileri, yani karşıdaki mobbing mağdur olan kişileri oradan uzaklaştırmaya yönelik, yani işten atmaya veyahut da belli bir amaca yönelik e, onları oradan uzaklaştırmak için yapılan bir işlem ve hareketler bütünüdür. Mobbing olabilmesi için tamamen bir sürecin olması lazım. Yani bir sistematik yıldırma diyoruz biz buna. Şimdi şöyle, biz bir derneğiz, S T K'yız. Ee, ilk amacımız mobbingle alakalı farkındalık oluşturmak. Destek veriyoruz. Yani bizi aradıklarında biz onlara ne yapmaları, hukuken ne yapmaları gerektiği konusunda e, anlatıyoruz, yönlendiriyoruz. Bir de önemli olan bizi aradıklarında gerçekten mobbing mağduru mu, yani mobbinge mi maruz kalmış diye düşünüyoruz. Örnek veriyorum, bir kavga, gürültü, bir argo kelime, bir e, tartışma varsa bu bir mobbingin konusu olmuyor zaten. Bu T C K'nın bir konusu, avukatların konusu, yani hani bir hukuki bir konu. Bizimkisi eğer mobbing olduğunu anladığımızda hem psikolojik hem hukuki olarak hem avukatlarımız var hem psikolojik psikolog danışmanlarımız var. Onlar yön, onların sayesinde yönlendiriyoruz. Bu şekilde yardımcı oluyoruz dernek olarak.
Mobbingle Mücadele Derneği İl Temsilcisi Yardımcısı Halime Nur Beyaz, mobbinge en çok kadınların maruz kaldığını söyledi.
Kadınların mobbingle mücadelede ele aldığımız zaman erkeklere oranla daha fazla mobbinge uğradıklarını görüyoruz. Çünkü kadınların günümüzde iş hayatındaki yerinin ve öneminin artmasıyla birlikte mobbinge daha fazla maruz kalıyorlar. Ve bu da tamamen iş yerindeki kültürden dolayı olduğunu görüyoruz. Çünkü kadına bunu benimsetiyorlar. Bunu kadın kabullenmek zorunda kalıyor. Bu normal toplumsal kültürde de bu şekilde ilerliyor. Ve bu oranın artmasından ötürü kadınların daha fazlasıyla yüzde altmış ile yetmiş arasında diyebiliriz buna. Erkeklerin ise yüzde kırk ile elli arasında mobbinge maruz kaldığını söyleyebiliriz. Ve bu mağduriyetimize göz yummamamız gerekiyor. Yani buna, bununla mücadele etmeyi öğrenmeliyiz. Haklarını savunmayı bilmeliler, geri çekilmemeliler. Ve kesinlikle sakin ve özgüvenli bir duruş mobbingin en etkili ilacıdır. O yüzden mümkün mertebe mücadele etmeyi ve bu konuda bizlere danışmayı, daha bilgili kişilerden yardım almayı, kesinlikle savunmasız kalmamayı Ellerinden geleni ardına koymamaları gerektiğini söylüyorum.
Yapılan araştırmalara göre özellikle eğitim ve sağlık sektöründe sıklıkla yaşandığı gözlenen mobbing bir duygusal saldırıdır. Peki vatandaşlar mobbing hakkında ne biliyor?
Yaşamış olabilirim birkaç gün önce. dokuz günlük bir iş deneyimim oldu. O, o deneyim içerisinde e, başımda bulunan müdür aşırı baskıcıydı yani. Yapmam için beni zorluyordu yani.
Türkiye'de uğranılıyordur ya. Esnaf dükkanlarına, sanayide, orada burada yapılıyordur yani mobbinge. Baskı uygulanıyordur yani.
Doğru değil tabii ki. Yani işveren de olsa, iş alanı da olsa her türlü e, resmiyete uygun ilerlemesi lazım. İstenmiyorsa çıkartılır, istemiyorsa çıkar. Bu konu yani resmiyet eğer zorlanırsa, bu dediğiniz baskı oluşursa resmi yerlere müracaat edilir, avukatlara başvurulur, bir şekilde çözülür. Ama tabii bu şekilde bir işveren olarak işçilere böyle davranılması hoş bir şey değil, uygun bir şey değil yani sonuçta.
Bir kişiye uygulanan bir yöntem yani çıkarma yöntemi olabilir, taciz şekli olabilir.